Yer misiniz arkadaşlar? Merak etmeyin, yıkadım ya.
Ne oldu? Neden durdurdunuz?
Hiç. Öyle kafama göre. Eşkıyayım ya ben. Neydi eşkıya? Yol kesen, haraç alan, senin benim gibi insanoğlu.
Bizim acelemiz var ama.
Dikkat et. Şeytan karışır. Yol kapalı, geçemezsin.
Biz Şah'dan helvacıgili almaya gidiyoruz. İzinlerimiz tam. Arka kapıdan çıkacak kendisi.
Arkadaşım, nereye gidiyorsan gidiyorsun. Buradan gidemezsin. Bu yol kapalı, devam et.
Arkadaşım!
Şurada kaç dakikadır bekliyorum. Acaba ne zaman sinirli tonda arkadaşım diyeceksin diye. Efendim arkadaşım!
Ön kapıda basın olduğu için arka kapıdan çıkması gerekiyor. Söylediğim gibi izinlerimiz tam. Bırak geçelim.
Evladım, sen niye bana 2 saattir burada bodyguard muamelesi yapıyorsun? Ha? Damsız herifler. Oğlum sizi diskoya bara da sokmazlar lan.
Nasıl gideceğiz peki arka kapıya?
Faruk Eczanesi, Faruk Eczanesi. Cem Yılmaz yapıyor ya öyle. O yapınca gülüyorsunuz.
Bir şey diyeceğim ya. Jandarmalar sakal bırakabiliyor muydu?
Sakal mı? Ne sakalı? Ne sakalı? Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Yok komutanım, öyle demek istemedim beyefendi.
Konuşma! Askerliği nerede yaptın sen?
Denizli, Buldan.
Hasır ol! Kaç iki dağlar?
Kaç iki dağlar?
Bir hane dağlar!
Bir hane dağlar!
Kimin için ağlar?
Kimin için ağlar?
Biz kimiz?
Komandolar!
Biz kimiz?
Komandolar!
Hayırlı akşamlar, devam edin arkadaşlar.